Sabah olmuş. Gidip elimi yüzümü yıkayayım ve geldim. Sonunda artık Benekli'ye, Benekli isim oldu. Annesi nasıl isim koymuşsa yani ona da ben de anlamıyorum. Neyse gidip uyandırayım. Benekli, Benekli. Benekli, Benekli. Hep ev arkadaşımla karıştırıyorum, pardon. Ay çizgili çizgili. İsim de çok zor. Efendim. Niye uyandırıyorsun sabahın köründe ya? Ben de bu çizgiliyi anlamıyorum. Yani hep kızıyor hem seviyor ya. Ay çizgili, hadi çocuklara kahvaltı hazırlayacağız. Ondan sonra işlerimiz var, çıkmamız gerek dışarı, alışveriş yapacağız yeni eve. Doğru dedin, kalkıyorum. Canım sağ ol uyandırdığın için. Hem sağ ol diyor hem şey diyor. Ben bunu anlamıyorum. Gidip kahvaltı hazırlayayım. Kahvaltı da hazır. Şunları da içeri götürsem. Aa, ne çabuk çocukların kahvaltısını hazırlamışsın bile. <laughs> Evet, sen yüzünü yıkarken lavaboya giderken hazırladım. Belki şuradan birkaç... Hop çizgili. Yapma. Konuşmuştuk seninle bunları. Ama belki... Ay, illa düşmem gerekiyor yani. Belki birazcık. Hayır çizgili. Neyse çocukları uyandırayım da bir an önce. Ben de bu beyazı anlamıyorum yani. Hem kızıyor, hem seviyor, hem de yani vuruyor. Ben anlamıyorum. Ay bizimki yine konuşuyor rüyada. Abla, abla diye. Hadi uyan kızım. Kızlar uyanın. Anne sabah mı oldu? Öf, yemek kokusu. İşte kızım yüzünü yıka. Kızım. Öf tamam anne ya. Gidiyorum yüzümü yıkamaya. Uf, sinirim bozuldu.
Bu anneleri de anlamıyorum valla. Hem kızıyorlar hem seviyorlar. Her şeye kural koyuyorlar. Bu çok sinir bozucu bir şey. Aa, yıkadım anne. Diğer kardeşlerim niye uyanmıyor acaba? Onları da uyandıracağız şimdi herhalde kızım ya. Köpek köpek kızım uyan hadi. Tamam anne, günaydın. Abi şunun gibi olamadınız. Abi şunun gibi olamadınız. Ya. Geldim anne. Şimdi kahvaltıya oturabilir miyim? Oturabilirsin kızım. Annelerin gözdesi olmak iyidir. Hep iyi davranırlar ve istediğin her şeyi alırlar. Ya bugün yeni toka alacağım. Yeni yiyecek alacağım. Of, annelerin gözdesi olmak çok iyi bir şey. Tamam anne, geçiyorum. Kızlar hadi siz de uyanın. Bakın kardeşleriniz uyandı. Hı? Kardeşlerimiz uyandı mı? Hayır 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 ya. Aa, banyoyu benim kapmalıydım. Öf ya. Hep banyoyu o kapıyor. İlla yavaşım ve utangacım diyor. Hep o kapıyor. Anneme de şikayet edemiyorum. Utanıyorum. Ya bana da kızarsa? Üf, yine sen kaptın. <laughs> Ben kaptım. Balık. Gömül. Yine o kaptı. Yine tüm balığı o yiyecek. Bana kemikleri kalacak. Çık. Aa, özür dilerim, iyi misin? Özür dilerim. Anne lütfen kızma. Ay kızım azıcık düşürdüm, bir şey olmaz ondan. Ha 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 ha, ben hep en az kızıyım. Her şeyi ben kazanırım. Ben kazanacağım. Kardeşinin iyisi de ben olacağım. Anneciğim benim yemeğim bitti. Ben ağzımı yıkamaya gidiyorum. Ay ne iyi kız. Böyle kız yetiştirmişim. Vallahi köpek çok iyi bir kız. Onu çok seviyorum ama diğerlerini sevmiyorum değil tabii ki. Yani tamam, köpeği biraz kıskanıyorlar. O en iyi, her derste o 100 alıyor yani. Tamam, onu sevmekte haksız mıyım ben? Anne ben de gidiyorum. <laughs> Annem en çok köpeği seviyor. Çok dışlanmış hissediyorum. Köpeği pardon. İsmini de yanlış söylüyorum. Çok sinir bozucu. Beni hep başkalarıyla karıştırıyor. Annem en çok köpeği seviyor. En çok ona değer veriyor. En çok ona her şeyi ona alıyor. Öf. Yeri gelse dünyayı bile satın alır ona ya. Hep ona, hep ona. Ben neredeyim? Ben ölüyüm sanki. Beni keşke birazcık görse. Anneciğim ben elimi ağzımı yıkadım. Üstümü giyinebilir miyim? Tabii kızım, giyinebilirsin. Kıyafetlerimi alayım. Şurada giyineyim.
<clears throat> Benim de yemeğim bir tane. Ben de lavaboya gidebilir miyim? Tabii kızım, git ellerini yıka hadi. Hayır, ben kapacağım. Git. Kızım, bu yaptığın hiç doğru değil. Bu bir ceza demek. Hep itip kakılmaktan çok sıkıldım. Biraz da bana değer verin. Hep beni itiyorlar. Kaç bin tane yaram oldu. Hiç beni düşünmüyor kardeşim. Böyle kardeş. Üf, tamam demeyeceğim işte. O da benim kardeşim sonuçta. Kızım, bugün bizle alışverişe gelmiyorsun. Cezalısın. Ne ya kardeşini itmek? Neyse gel biz de artıkları yiyelim bari. Ay <laughs> yanlış mı ama hiç sevmiyorum köpek maması. Ben seviyorum. Ha, ben kazandım. Ben üstümü giyeceğim. Ben de üstümü giyindim. Yani daha doğrusu saçımı taradım. Çünkü üstüme giyecek bir şeyim tam yok. Anneciğim, ben okul çantamı hazırlayabilir miyim? Kızım, unuttun herhalde, bugün okulu yok. Aa, doğru anneciğim. Ben okulu çok seviyorum da her gün okul olsun istiyorum o yüzden. Tamam kızım. Ha, annemin gözsüz olmak en iyisi. En iyisi benim. Ha, en çok eşya bana alınacak. Yeah. Kardeşim de benim hiç umurumda değil. Kızlarımın ikisini de çok seviyorum aslında. İkisi de çok akıllı. Ama birisi çok yaramaz ve kardeşine çok kötü davranıyor. Diğeri çok narin ve çok utangaç. Hep kötüleri tarafından eziliyor. Evet kızlar, muhteşem gözlüğümü taktığıma göre ve ben de muhteşem tokamı taktığıma göre sıra olduğunuzu al. Aferin kızım, aferin yani, aferin. Muhteşem sıra olduğunuza göre çıkabiliriz. Aslında benim amacım çok yaramaz olmak değil. Ben gözlerine girmeye çalışıyorum. Gözlerine girmeye çalışıyorum. Eğer onlar benim onları üstüne dikkatimi çekerlerse belki yani bilmiyorum. Ha, hayır tabii de yalan söylüyorum. Ben çok yaramazım. Kardeşim de hiç sevmem hiç. Buyurun hanımlar, buyurun. Gelin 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 gelin. Ah, hoş geldiniz çocuklar. Ben şöyle. Hayır. Ben hayır. Ne? Anne bana ya. Neyse, tamam. Ne dedin kızım? Boş ver anne, boş ver. Azıcık kafanı çek oradan. İyi de benim kafam. Ay, beyefendi biz gidelim ya, bizim tokaya ihtiyacımız yok yani. Aynen beyefendi. Olur mu hanım? Herkesin tokasına ihtiyacı olur hanımefendi.
Üf, habire düşüp duruyorum. Herkes beni itiyor. Çok sıkıldım bu işten. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Anneme de söyleyemem. Ay, şu gözlüğümü de çıkarayım. Ben şunu alayım, şunu, şunu, şunu. Ya da hepsini alacağım. Hepsi benim canım gibi. Aa, o tamam, yaklaşık 100.000 mini pony. Ne mini pony? 100.000 mini pony mi? Bunlar kaç lira ediyor ki? Bir tanesi 100 mini pony. 100.000'den daha fazla ama hadi size indirim yaptım. Aşklarım benim. Aşklarım benim. Lan çıkın. Aşklarım benim. Ay ne yapıyorsun? Köpük. Ya canım bir şey desene. Köpük. Cezalısın bak. Onları vermem. Dikkatli ol. Özür dilerim anne. Yanlışlıkla oldu. Ya biliyorsun tokaları çok seviyorum. İrademi koruyamıyorum. Ne yani biraz süslenmekte ne var ki? Hemen kızıyorlar bunlar da. Ay tokalar benim en sevdiğim şeyler. Tokalar. Kolyeler, bilezikler. Pardon, paticikler. Gel ablam gel. Yemeğe gel. Yemek ne ararsanız var. Yemek mi gördüm sanki? O yemek benim olacak. Ben tundan sundan ya da bizimden istiyorum. Tamam toplam 500 mini pony. Bir dakika. Doğru hepsinden de. Toplam 2000 mini pony. Bir de aa, hadi, oh, niye? Sen ne ara buraya geldin? 5000 mini pony mi? Yok pardon 2000 mini pony yani. Mini ponilerimiz bitti. Aman mini bankaya gitmeliyim. <gasps> Neyse siz bunları tamam paketleyin, ben ödeyeceğim. Artık toplanıp bir konuşma vakti geldi. Bu ne ya, her gördüklerini alıyorlar. Sanki ben büyütmedim bu çocuğu ya. Allah Allah. Aa kızlar bu ne böyle? Ne her gördüğünüz alınır mı bakayım? Ne yaramazlık bu? Biz sizi böyle mi yetiştirdik bakayım? Anne ama çok lezzetli mezzetliyi bırak. Hepsini geri iade ederim bak. Konuşma sakın sen de. Sen yapamazsın ki, benim annem sen değilsin ama. Ama <laughs> tamam. Susayım bari. Çocuklar bu nedir böyle? Her gördüğünüz alırsa bizim ne paramız ne evimiz ne de her şeyiniz kalır. Vallahi sizi bırakıp giderim ha. Tamam öyle bir şey yapma. Aman çok kızdım size. Ceza var. Bu aldıklarınızı yemiyorsunuz, takmıyorsunuz 2 ay. Ah, anne bir şey der misin? Ya köpük bir şey yapmadı aslında yani benim param onlara yetiyordu canım. Hiç sus bakayım, kesin yetiyordur, evde konuştuklarım bana yetmiyor. Köpük çok iyi, köpük çok kötü. Şunu hiç sevmiyorum. İsmi neydi? Kahve. Aa, İsmini hatırlamıyorsun çocuğun ya.
Yetti bugün bu kadar. Gidiyoruz herkes eve.